Merhaba arkadaşlar. Bugün S P K'nın yeni bir halka arza onay verdiği şirket Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı inceleyeceğiz. İzahnamesine bakacağız. Şirketin faaliyet alanlarına bakacağız. Aslında ben bu videoyu akşam çekecektim ama yetiştiremedim. Uyuyakalmışım <laughs> yorgunluktan. Gece üçte kalktım ve bu izahnameyi inceledim. Ve videoyu sabah beş gibi hazırlıyorum şu an. Çok çalışmak zorundayız. Evet, hayat zor, şartlar zor, başarılı olmak zor. Ama bunun için çok çalışmamız gerekiyor. Emeğimizi esirgememiz gerekiyor. Sonuna kadar çalışmamız gerekiyor. Başarılı oluruz ya da olamayız. Bunu takdiri ilahi bırakmak gerekiyor. Ama biz elimizden gelen her şeyi yapmalıyız, başarılı olmak istiyorsak. Evet, hemen şeye geçelim. S P K'nın onaylamış olduğu bildiri, yayınlamış olduğu, yayınlamış olduğu bildiriye geçelim. Bir bakalım, bir göz atalım. Oradan da izahnameye geçelim. Hemen. Evet, bu S P K'nın onaylamış olduğu bildiri. Burada Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş mevcut sermayesi diyor iki yüz kırk milyon lira diyor. E, sermaye artırımı bedelli ya da bedelsiz olmayacak diyor. Yani e, bedelli bir artış olmayacak. E, mevcut ortakların pay satışı şeklinde bir halka arzı olacak burada. E, burada birinci mevcut pay satışı demiş, ikinci ek pay satışı demiş. Burada iki farklı bir e, numara kullanmış ve bunları okuyalım açıklamalar kısmında. Diyor ki e, demiş e, mevcut ortak Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'nin sahip olduğu altmış milyon T L'lik nominal değerli altmış milyon B grubu pay halka arz edilecek diyor. Evet, e, yani bu şirket Sinpaş Gayrimenkul'ün iştirakidir arkadaşlar. E, iştiraki, iştirak ettiği bir şirketi halka arz ediyor şu an Sinpaş Gayrimenkul. Ve e, yeterli talep gelmesi halinde, yani ne demiş burada, satışa sunacak payların miktarının iki katı ve şurada hemen çizelim, iki katı ve daha fazlası talep gelmesi halinde on iki milyon adet ek pay satışı gerçekleştirecekmiş şirket. Yani altmış milyon satacak, iki katı ve daha fazlası talep gelmesi durumunda ise on iki milyonluk ek pay satışı yapacakmış şirket. Evet arkadaşlar, şimdi hemencik izahnameye geçelim. Ha, pardon, izahnameye geçmeden önce S P K'nın yayınlamasını zorunlu kıldığı, kıldırdığı bildiriyi e, ekranda tutalım. Evet, buradaki söylemiş olduğumuz görüşler, belirtmiş olduğumuz görüşler, yayınlamış olduğumuz görseller yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Bunlar bizim tezlerimizdir. Göz, anlatmaya çalıştığımız, bilgilendirmeye çalıştığımız görsellerdir. Bunlar yatırım tavsiyesi içermez. Bu, bu tezleri incelersiniz. Siz de kendi antitezlerinize birleştirip bir sentez oluşturarak daha doğru, daha sağlıklı kararlar vermeniz için bu görseller oluşturulmuştur. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ve buradan hemen izahnameye geçmek istiyorum. İzahname internet sitesinden buldum ve açtım bu izahnameyi. Bazen izahnameler arkadaşlar değişebiliyor. S P K izahnamelerde değişiklik isteyebiliyor, düzeltme isteyebiliyor ya da düzeltip onaylatıyor, onaylayabiliyor. Şimdi bendeki izahname S P K'ya başvurulan izahnamedir. Şirketin S P K'ya başvurduğu izahnamedir. Eğer sonra yeni bir izahname ortaya çıkarsa, arada farklılıklar olursa birbirimize belirtirsek, birbirimizi uyarırsak sevinirim. Videonun altına ya da Twitter'da yazabilirsiniz bunları. Evet, şimdi buraya baktığımız zaman, e, izahnamenin girişine baktığımız zaman hemen ilk e, bir farklılık göze çarpıyor burada. E, on iki milyon pay satışıyla ilgili burada talebin diyor satışa sunulan pay miktarından fazla olması halinde diyor. Oysa ki S P K'nın onaylamış olduğu e, bildiride e, talebin iki katı ve iki katından fazla gelmesi durumunda ek pay satışı, yani on iki milyon ek pay satışı yapılabilir diyor S P K. Ama S P K'ya sunulan izahnamede ise e, yeterli talep gelmesi halinde ek pay satışı yapmayı düşündüğünü belirtmiş şirket. Ama S P K demiş ki iki katı ve iki katından fazla gelirse sen bu satışı yapabilirsin diye e, belirtmiş ve o şekilde onaylamış izahnameyi. Hemen şöyle göz gezdirelim diyeceğim izahnameye. İzahname yüz seksen üç sayfa, oldukça uzun bir izahname. Bunu incelemeye vaktimiz yetmeyebilir. Ben küçük küçük notlar aldım. O notlardan ilerleyelim isterseniz. Hem daha sağlıklı olur hem daha hızlı gideriz. Hemen bakalım şuradan. Kameraya geçelim. Evet.
İlk notumuzdan başlayalım. Notlardan başlayalım. Daha sağlıklı olur. Evet, Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş. Evet, Kızılbük Yatırım Gayrimenkul Ortaklığı A Ş e, kime bağlıydı? Bağlı olduğu ortak e, Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na bağlıydı. Ve Sinpaş'ın ortaklık satışıyla halka arz olacak. Arz, arz fiyatı ne kadarmış arkadaşlar? on beş seksen. on beş seksenden halka arz olacak. İlk önce altmış milyon lot satılacak. Eğer iki katı talep gelmesi durumunda on iki milyon daha ek satış yapılacak. Toplam yetmiş iki milyon halka arz edilecek lot miktarı. Peki arza aracılık edilen arza aracılık ede, edecek kurumsa kimmiş? Halk Yatırım Menkul Kıymetlermiş. Evet, Sinpaş Gayrimenkul İştiraki. Evet, sermayesi toplam iki yüz kırk milyonmuş. Ee, bunun altmış milyonunu halka arz edecek. Ee, pardon, altmış artı on iki yetmiş iki milyonunu halka arz edecek. Peki bu iki yüz kırk milyon sermayesi nasılmış? Bunun iki yüz otuz milyonu otel şeklinde e, Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na veriyor. Marmaris içmelere beş dakikada olan hem Termal Wellness Resort adında bir otelmiş. iki yüz otuz milyon değeri varmış bu otelin. on milyon da nakit olarak koyuyor. Toplam iki yüz kırk milyonluk bir sermayesi var bu şirketin. Ve bunun yetmiş iki milyonunu halka arz edecek. Evet, şimdi ikinci notlarımıza geçersek, şimdi yine faaliyet alanı ile ilgili. Bu şirket ne işi yapıyormuş? Ticari A V M'ler yapıyormuş. Ticari A V M'ler yapıyormuş, e, turizm otel yapıyormuş ve konut faali-, konut alanında faaliyet gösteriyormuş. E, faaliyetini etki eden etmenler demiş. Enflasyon ve döviz kuru riski. Bu bütün hemen hemen bütün şirketlerde risk unsuru olarak karşımıza çıkıyor. E, şimdi şirketin e, öz kaynaklarına bakalım. Öz kaynakları elinde yirmi sekiz milyon liralık devre mülk e, stoğu varmış. Ve iki milyar yetmiş iki milyonlukta e, kiraya verilebilir e, gayrimenkulü varmış. Yani toplam öz kaynağı yaklaşık iki milyar yüz milyon civarı bir öz kaynağı varmış. Öz kaynak nedir? Şirketin elinde e, nakit ve nakit benzeri e, varlıklardır. Yani paraya dönüşebilen toplam varlıkları öz kaynaklar diyebiliriz. Bu da iki milyar yüz milyona yakın bir tutarmış. E, Tabii bizim için önemli olan kısmından biri de borçlarıdır şirketin. E, borçlu bir şirket mi? Bu şirket borçlu mu? Borçlu değil mi? Şimdi kısa vadeli borçlarına baktığımız zaman üç milyondur. üç milyon e, borç öz kaynaklara göre kıyaslama yaptığımız zaman çok yüksek bir borç gibi gözükmüyor. Zaten kısa vadeli borçların kısa kısa vadeli borçların düşük olması her zaman iyidir şirket için. Burada da düşük gözüküyor. yetmiş yedi milyon uzun vadeli borcu var şirketin. Toplamda seksen milyon borcu var. Yani iki milyar yüz milyon kaynağı var. seksen milyon borcu var. Öz kaynakla borca orantılı olarak baktığımız zaman borcunun çok yüksek olmadığı gözüküyor. Son bilançosunda şirket dokuz milyon zarar göstermiş. Son bilançosunda şirket dokuz milyon zarar göstermiş. Gayrimenkul şirketleri genelde zarar gösteriyor ve çok da büyük bir zarar değil şu an için gözüken. Evet, üçüncü notumuza geçersek, üçüncü notumuzda şimdi Kızılbük'ün konsepti neymiş? İçmelere beş dakikada uzaklıktaki olan otelin amacı on iki ay tatil hizmeti sunabilmek insanlara. Hem yaz hem kış turizmi. Aslında bu hem otelin isminden de anlaşılacağı gibi Sinpaş Termal Wellness Resort, yani termal, bu otelde termal kaynaklar da var. Aynı zamanda plaj, kum, deniz de var. Yılın on iki ayı tatil satmak istiyor bu şirket. Bunu yaparken de bir kısmını devre mülk şeklinde satmak istiyor. Yani bir yılı kırk sekiz haftaya bölerek yapmış otel bunu. Bir kısmını da beş yıldızlı otel konforunda satmak istiyor. Bu otelin içerisinde neler varmış arkadaşlar? A V M varmış, termal spa varmış, aqua park varmış, plaj, koy, macera parkı gibi e, içerisinde pek çok şeyi barındıran mini bir kasaba gibiymiş bu otel. E, ve bunlardan da şirket e, gelir elde etmeyi düşünüyor yıl boyunca. Oldukça ince e, tasarlanmış, ince düşünülmüş bir e, proje bu. Hmm. Biraz daha ilerlersek işte ne var? Satış beklentileri, sözleşmeleri. Evet, bu Servet şirketinin izahnamesini incelerken Servet Gayrimenkul'ün de e, Avni Bey'e bağlı olduğu, Avni Bey'in yönetim kurulunda olduğu bir şirket olduğunu görebiliyoruz. Hemen şurada bakalım. Bu hangi şirketmiş? Evet, Sinpaş Gayrimenkul. Burada Avni Çelik'i görebiliyoruz. Ee, Burada Avni Çelik'i görebiliyoruz. Ee, şimdi bu hangi şirket? Servet Gayrimenkul. Ee, Servet Gayrimenkul'de de e, şöyle baktığımız zaman, pardon, Avni Çelik'i burada görebiliyoruz yine e, ortaklar arasında. Evet, yani şimdi Sinpaş gayrimenkul bünyesinden Servet Gayrimenkul'ün çıktığını görüyoruz ve ikinci bir şirket olarak da ikinci bir şirket olarak da Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın çıkacağını görüyoruz halka arzla birlikte. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yine bir üzerinden özet geçelim, e, pekiştirmek amaçlı olsun. E, yine şöyle özet notlarımdan birisini yapayım. Önemli olan hususlar e, neydi? Tekrar üzerinden geçelim. Faaliyet alanı, turizm, faaliyet alanı neymiş? Turizm, konut, ticari A V M, e, arza edilecek lot miktarı ne kadar? E, toplam yetmiş iki milyon lot. E, sermayesi ne kadarmış şirketin? iki yüz kırk milyon lot. Kısa ve uzun vadeli borçları, kısa vadeli üç milyon, uzun vadeli yetmiş yedi milyon, toplam seksen milyon borcu varmış şirketin. Öz sermayesi ne kadarmış şirketin? Yani elinde bulunan bütün varlıkların toplamı iki milyar yüz milyonmuş. Ee, son bilançosu dokuz milyon zarar göstermiş. Arz fiyatı on beş seksen. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar benim. Ee, anlatacaklarım bu kadar benim. Umarım e, aydınlatabilmişimdir sizlere. Elimden geldiğince e, önemli hususları açıklamaya çalıştım. Çünkü izahname çok büyük ve her şeyi e, anlatırsak süremiz yetmeyebilir. E, önemli olan hususlar bunlardı. Yine göz gezdirmek isterseniz izahnameye bir bakarsınız. E, gözden kaçırdığımız bir şey varsa Twitter'dan, videonun altına ya da YouTube'dan yazabilirsiniz. E, ve şu an gün doğdu. <laughs> Saat sekize bakayım. Saat şu an altı, yediye yaklaşıyor. altı kırk sekiz.
altı kırk sekiz şu an, saat üçte kalktım. altı kırk sekiz yedi desek dört saattir bu izahnameyi inceliyorum. Bakıyoruz işte gözden kaçırdığımız noktalar olmasın diye uğraşıyoruz. Umarım faydalı oluyordur. Tabii benim için faydalı oluyor çünkü size anlatayım derken pekiştiriyorum sürekli bilgileri. Bu da benim için daha iyi oluyor ve beni zinde tutuyor. Bir şirketi daha öğrenmiş olduk. Faaliyet alanı, karı, zararı, işte Marmaris'teki yatırımlarını görmüş olduk. Borsamıza sürekli yeni şirketler giriyor. Ha, bu halka arzlar da piyasadaki likiditeyi sürekli azaltıyor. Bir yönden de dezavantajlı oluyor. Çünkü piyasada şu an yeteri kadar likidite yok. Yani para yok yeterince ve bu halka arzlarla az olan para biraz daha suyunu çekiyor ve diğer hisselere olumsuz yansıyor. Çünkü diğer hisselerden para çıkıp bu hisselere giriyor. Ek para yok piyasada. Yabancı da gelmiyor. Umarım güzel bir halka arz olur. Katılıp katılmama konusunda karar sizlerin. Oldu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çok çalışın, çok okuyun, çok araştırın.